Öğretmenlerimin hepsi çok donanımlıydı. Hepsine çok teşekkür ederim gerçekten. Ben bazenleri kendimi böyle çok zorlamak istediğim anlar oluyordu. Zor soru aradığım oluyordu ve hocalarıma işte o zor soruları çözemediğim anlarda hocalarıma götürüyordum. O yüzden tüm sene boyunca verdikleri emeklerinden ötürü hepsine çok teşekkür ederim.
Genellikle soru çözümünde bana çok katkıları oldu. Çözemediğim bütün soruları hocalarıma götürüyordum. Onlar da bana anlatıyorlar, anlatıyorlar. Hatta birkaç kez anlatıyorlardı yani. Farklı yöntemlerle çözümünü gösteriyorlardı. Özellikle matematik dersinde çok katkısı oldu bana. Yani zor kaynaklardan çözdüğüm, çözemediğim soruları hocaya götürüyordum. O bana çözüyordu, başka yollarını da gösteriyordu.
Ee, Ödevlendirmeleri çok sıkı. Çoğu ödevi tam yapmadım ama çok fazla ödev olduğu için illaki birini yapıyorsunuz. O yüzden eee istemeseniz de katkısı oluyor ödevlerin.
Öğretmenlerimin etkisi bayağı fazla. Zaten benim olayım şeydi, hani böyle oturup harıl harıl çalıştım diyemem. Öğretmenlerimin dediklerini yaptım, dersi derse dinledim, alabileceğim kadarını aldım ve her fırsatı değerlendirdim. Birebir etütlerimiz vardı bizim. E, yapamadıkları soru olduğunda da ki çok nadir olan bir durum. Fotoğrafını çekerlerdi ve saat kaç olursa olsun çözümünü mutlaka gün içinde atarlardı bana. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim hepsine.